Evet, manyetik kuvvete devam ediyoruz bu videomuzda. Bir önceki videoda ne yaptık? Tellerin uyguladığı kuvvetlerle ilgilendik. Bu sefer yüklü taneciklerle ilgileneceğiz. Hadi bakalım. Şimdi yüklü parçacıkların aslında bu olay ne oluyor? Üçüncü kuvvet türümüz. Bu arada bu derste öğrendiklerimiz indüksiyon için size yol elektrik olarak geri dönecek. O yüzden önemli. Şimdi düzgün bir B manyetik alanımız var. Dikkat ederseniz çarpı şeklinde verilmiş. Ve dikkat et ne demişim? Dik girecek olan parçacıklar. Dik giremezsen zaten yine kuvvet etki etmiyor. Aynı teller gibi. Ve yöntem çok basit bakın. Ne yapmışım? <clears throat> Sağ el kuralı burası bak, en önemli yer. Şimdi baş parmak hız vektörü. Örneğin birinci parçacık için baş parmak hız. Dört parmak manyetik alan. Bak hazırım. Eğer bu parçacık ne demiş? Artı yüklüyse avucunun içinde kalır kuvvet. Bak at yukarı, tak yukarı doğru. He, ikincide deneyelim bak baş parmak hız. Dört parmak çarpı değil mi? Eksi yüklü mü? Evet. O zaman tokatının tersiyle vuruyorsun. Mesela burada deneyelim. Bak hız. Manyetik alan artı bu tarafta. Buraya gel. Hız çarpı eksi misin? Evet bu tarafta. O zaman demek ki sağ el kuralını böyle buluyoruz. Tokatın içi artılar, tokatın dışı eksiler. Peki değerini nasıl buluyoruz? Hatırlatırım. Şimdi bak ispatından da. En son bilde kalmıştık hatırlayın. Şimdi ben ne biliyorum? Akım zamana karşı geçen yüktü. Bak bu işi yüke çevirelim. B, Q bölü T ve L oldu. Bak şimdi ne oldu burada? Zaman ve yol. Değil mi? Uzunluk bölü zaman, yol bölü zaman. Ben buna hız dersem o zaman bu kuvvetin değeri QVB diye bulunur arkadaşlar. Bak İLB'den QVB'ye terfi ettik. Hadi bakalım. Şimdi ilk hikayelerimiz yön. Bakın. Yer çekiminin önemsenmediği ortamda pozitif yüklü çok önemli. Tanecik U mıknatısının olduğu yere giriyor. Nasıl buluyorduk? U mıknatısı olduğu zaman şunu siyaha çevirelim. Neredeydi manyetik alan? N'den S'ye doğru değil mi? Bak manyetik alanın yönü yukarı doğru bir B manyetik alanı. Oo ne güzel. Nereye fırlattım böyle? Neydi kural? Baş parmak hız. Yani hareket buraya. Dört parmak manyetik alan. Hazırız. Eğer artıysa vur içeri, eksi ise vur dışarı. Nasıldı? Pozitif. O zaman vur içeri. Sayfa düzlemine dik, içeri yönde olacaktır arkadaşlar. Bak gene yön verilmiş. Elektronların hangilerinin manyetik alandaki hareketi doğru çizilmiş. Kural ne? Elektron olduğuna göre bak uyan şimdi. Baş parmak hızda. Dört parmak manyetik alanda. Elektron olduğuna göre kuvveti ne yapacaksın? Tokat tersiyle vuracaksın bak. Tokat tersidir kuvvet. Hadi bakalım birincide başlayalım. Baş parmak hız.
Dört parmak dışarı doğru hazırım. Artı olsaydı aşağı. Eksi olduğuna göre yukarı doğru sapacak. Bak kuvvet böyle olursa ne olur? Bak bu tarafa doğru gidecektir değil mi? Neden? Hem buraya gitmek istiyorsun. Hem buraya kuvvet, sonuç bu hareket. O zaman doğru. Peki 2 numaradayız. Baş parmak hız. Dört parmak elektrik alandaysa değil mi? Manyetik alandaysa at tokatı içeri artı. Tabii eksi olacak değil mi? O zaman ne yapacağız? Bize doğru gelmesi. O zaman bunun buraya gelmesi lazımdı. O zaman bu bir yanlış çizimdir arkadaşlar. Peki buraya geldik. Burada da yanlış da kalıntılarımız var herhalde. Kolumuzdan gelenler. Ne diyor? Baş parmak hız değil mi? Böyleyiz. Dört parmak çarpıda artıysa buraya, eksiyse buraya. Evet, o zaman güzel olmuş. O zaman bu arkadaş da doğru. Birinci ve üçüncü elektronların izlediği yol doğru çizilmiştir. Bak elektrik alanla değil mi? L bölgesindeki manyetik alan. Burada elektrik yazıyor. Burayı manyetiğe çevirir miyiz hemen? L manyetik alan olacak burası. Böyle düzelsin burası. Yer çekiminin önemsenmediği ortamda düzgün K elektrik alan bölgesiyle L manyetik alanı ardı ardına yerleştirilmiş. K elektrik alanında serbest bırakılan elektron hızlanıyormuş. Bak bak bak, hızlanacak. Sıfır bırakıyorum. O zaman sen demek ki elektronu hızlandırmak için bu yönde bir kuvvet uyguladın ki elektron buraya kadar sapmadan geliyor. Niye? Kim çeker oraya doğru? Elektronu artı. O zaman ne olması lazım? Elektronu buraya koyarsam bu tarafa doğru çekildiğine göre o zaman burada artıların olduğu, burada da eksilerin olduğu bir sistem elde ederiz. Ve elektrik alan çizgileri nasıldı? Artıdan eksiye doğru. O zaman buradaki elektrik alan sola doğru. Yani sollar. Peki buraya geldik. Manyetik alana girince ne oluyor? Buraya şimdi belli bir girdik. Diyelim L bölgesi de bu. V hızıyla girdi değil mi? Şimdi baş parmak hız değil mi? Ne yapıyormuş? Manyetik alan etkisiyle aşağı sapacak. Yer çekimi yok. Şimdi sallıyorum. İçeri olsaydı, çarpı olsaydı eksi olduğunu unutma taneciğin. Artı yüklü tanecikler yukarı giderken eksiler aşağıya gider. O zaman ne oldu? Böyle gitmesi için demek ki burada da çarpı biçimli manyetik alan. Hadi deneyelim şimdi bak. Elektron V hızıyla çarpı biçimli manyetik alana giriyor. Bak baş parmak hız. Dört parmak çarpıda tersiyle bir vurdum aşağıya saptı. O zaman A şıkkı bir yön olmalı. Şimdi bak defalarca karşınıza gelmiş bir soru tipi. Buna göre elektrik yüküne sahip M kütleli bir parçacık hangi alanlardaki hareketinde momentum büyüklüğü değişmez? Momentum neydi? MV. İyi. Sürati değişmezse bir şey olmaz. Hadi bakalım. Düzgün manyetik alan dünyanın çekim alanına hepsine nasıl girecek bak bu arada? Dik. Önce 3 numaradan başlayalım. Yer böyle. Yer çekimi nereye doğru? Böyledir. Aşağı doğru. Değil mi? Yer çekimi alanı. Sen bu alana dik atıyormuş. Nasıl? Mesela şöyle. Ne olur? Hızlanır, hızlanır, hızlanır. O zaman hızın artıyor. O zaman burada momentumunun büyüklüğü artıyor.
Kimde tabi tutturamadık burada. P'de artıyor. Peki düzgün elektrik alan. Örnek verelim. Elektrik alan bu yönde olsun. Sen nasıl atıyorsun? <coughs> Dik at. V'yi böyle attın. Yüklü bir tanecik. Ne oldu bak? Elektrik alan ne demekti? Burada artıların burada olduğu, eksilerin burada olduğu bir yer gibi hayal et dedik. Artı, o zaman bunu böyle bir kuvvet gelir. Ne yapar? Bu da aynı hareketi yaptı bak. O zaman bununki de artacak. Peki manyetik alanı atarsam, örneğin deneyelim bak şimdi. <clears throat> Bu manyetik alanımız çarpı olsun. Çarpı olan bir manyetik alana diyelim bir artı Q yüklü taneciği ne yapıyoruz? Atalım. Şöyle V ile ben şimdi sallıyorum yönü. Hız böyle, çarpı böyle, at tokatı böyle bir kuvvet etki eder. Ne olur? Parçacık bir anda bu hareketi yapmaya başlar. Sonra peki buraya geldiğinde ne olur? Bak hala hızı V olur. Neden? Kuvvetin hızla alakası yok. Hız, çarpı, çak tokatı. Bu sefer de buraya döner. Sonuç çembersel harekete girer ve düzgün çembersel hareket yapacaktır. O yüzden bu parçacığın momentumu değişmez. Değişmezi sorduğuna göre yalnız 1 oldu. Kuvvet vektörü hız vektörüne dik olursa ya da ivme vektörü hız vektörüne dik olursa bunun adı ne oluyordu? Düzgün çembersel hareket oluyordu arkadaşlar. Al sana düzgün çembersel hareket. Hadi bakalım. Yer çekiminin önemsenmediği ortamda artı Q yüklü K ve L tanecikleri düzgün E ve düzgün B'ye. Bak elektrik alan verilmiş. Ne yapıyorduk? Hemen çiz. Paralel levha var burada. Nasıldır? Artılar burada. Değil mi? Oklardan anladım. Eksiler. Artı artıyı ne yapar? Bu yönde bir kuvvet uygular. O zaman bu adam hızlanır. Değil mi? O zaman K parçacığına etki eden elektriksel kuvvet K parçacığının hareket yönüyle aynı. Yes. Bitti. Peki buraya gelirsem. Bu baş parmak hız. Dört parmak çarpıysa çak tokatı yukarı doğru bir kuvvet çıkar mı buna? Ve ne olur? Çembersel yörüngeye girer ve gene bu hızının büyüklüğü gene V olur. O zaman L'ye etki eden kuvvet hareket doğrultusuna dik mi? Evet. Peki diyor ki alana girme hızı daha büyük olsaydı her ikisinde. K'yı etki eden kuvvet değişmez. Hadi K'yı etki eden kuvveti söyle. Elektriksel kuvvet neydi? Q çarpı E. Hıza bağlı mı? Değil. O zaman peki L'ye etki eden kuvvet neydi? Manyetik kuvvet nasıldı? Q V B hatırlatırım. Vay, hız var. Hız büyük olursa L'ye etki eden kuvvet artarken K'ya etki eden değişmemiştir. Yes. Bakın bunlar çok önemli sorular. Hem elektrik alan hem manyetik alanı bir arada kullanıyoruz. Düzgün E ve düzgün B manyetik alanının bulunduğu elektromanyetik alan. Bak bu kelimelere lütfen dikkat et. V hızıyla giren M kütleli Q yüklü parçacık sapmadan devam ediyormuş. Bu arada yer çekimi önemsenmiyor.
Yörüngeyi ne değiştirmez? Hadi bakalım. Şimdi nasıl sapmazsın ya? Normalde aşağı doğru elektrik alan var. Yani artı burada değil mi? Eksiler burada. Peki parçacık için bir şey demiş miyim? Artı ya da Q yüklü parçacık. Örneğin bu parçacık artı olsa. Hadi deneyelim. Artı yüklü parçacık. Ne olur? Yukarıdaki artılar aşağı doğru iter mi bir elektriksel kuvvetle? Tamam. Peki manyetik kuvvete bakalım. Hızı bu yönde. Baş parmak hız. Manyetik alan çarpıymış. Çak tokatı yukarı doğru da bir manyetik kuvvet mi var? İşte düşmeme şartını ya da sapmadan gitmeme şartını öğrendiniz. Neymiş? Manyetik kuvvet elektriksel kuvvete eşit olursa sapmaz. Yazıyorum. Manyetik kuvvet QVB eşittir Q çarpı E'dir. Tak tak. Bitti. Buna göre parçacığa ait Q, M, V, N'den hangileri yörüngeyi? Bak burada hiçbir yerde Q yok. Ve M de yok. O zaman Q ve M sonuçlarınızı etkilemez. Ama V var. Bakın. Bu arada güzel bir şey ispat ettim size. Elektromanyetik dalgalar değil mi? Nedir? Sapmadan giderler. Çünkü E bölü B'leri hızı verir. Bak bu formülden çıkıyor. Hatta bu hıza da ne deniyor? C ışık hızı. Aslında elektromanyetik dalga kelimesinin nereden geldiği de elektrik ve manyetik alanın aynı anda olduğu bölge anlamına geliyor arkadaşlar. Rastlantı değil. İçlerinde NaCl çözeltisi bulunan KL ve PR deney tüpleri düzgün B manyetik alanına sokan açelya deney tüplerini hareket ettiriyormuş. Na'lar ve CL'ler ne olur? Cevap basit. Neydi? Baş parmak hız, dört parmak manyetik alan, çak tokatı artı tersiyle çaktın eksiler. Bak bakışlayalım. Bir, baş parmak hız. Manyetik alan nereye doğru? İçeri. Çarpı. Hazır mıyım? Hazırım. Çak tokatı. Artılar yukarı, eksiler aşağı. Yani o zaman buraya artılar, buraya eksiler gel. Artı kimdi? Tabii ki Na'lar. Eksi kimdi? CL'ler. O zaman burada Na'lar, L'de CL'ler. Bak şu anlık güzel gidiyoruz. Peki buraya geldik. Baş parmak hız. Dört parmak çarpıysa çak tokatı artılar P'ye, R'ye. O zaman artılar burada, eksiler yani Na'lar, CL'ler. O zaman P'de Na var, L'de CL. O zaman cevap Bursa gibi olacaktı. Evet, önce güzel bir bilgimiz var. Düzgün manyetik alana dik olarak giren parçacık düzgün çembersel hareket yapar. Evet bak şimdi. Hız. Neydi? Manyetik alan içeri doğru. Çak tokatı merkez. Aslında buradaki kuvvetin bir özelliği var artık. Yavaş yavaş piştik. Manyetik kuvvet nereye gösteriyor? Çizilecek olan çemberin merkezini gösteriyor. Tamam. Ve diyor ki M kütleli Q yüklü parçacık düzgün manyetik alanın içerisinde T periyoduyla düzgün çembersel hareket yapıyorsa hangileri periyodu etkilemez? Şimdi hatırlatalım şimdi.
Mesela ben buradaki R'yi bulabilir miyim? Bulurum. Mesela bak şimdi. Ne oluyor? Buna etki eden merkeze doğru bir ne vardır? Manyetik kuvvet. Şimdi söyleyeceğim cümleye lütfen dikkat edin. Bu cismin çembersel yörüngede kalmasını sağlayan merkezcil kuvvet kimdir arkadaşlar? Manyetik kuvvettir. Değil mi? Hep öyledir. Mesela virajlarda kimdi? Sürtünmeydi falan. İyi. Merkezci kuvvet neydi normalde? MV kare bölü R eşittir. Manyetik kuvvet neydi? Q, V, B. Bak birer tane V giderse. Mesela ben buradan yarı çapı buldum. Neymiş? Çek buradan. Mavi küba derler buna bakın. Bak ispat ettik sizinle beraber. Şimdi diyor ki periyodu bul. Periyodu nasıl buluyordum ben? X eşittir V çarpı T'den türetelim. Yol ne kadar? 2 pi R'yi V hızıyla bir periyotta alıyor. Bak ben bu arada niye R'yi bulduğumu anlamışsınızdır. 2 pi R'yi yerine koyuyorum. Mavi küba eşittir V çarpı T ise güle güle periyodun ne olduğunu öğrendik. 2 pi m bölü QB'ye bağlıymış. Yani kime bağlı değil? Mesela kütle önemli. Q'lar var, B'ler var. Ama hıza bağlı değil dikkat edersen. Ne kadar hızlı olursan ol süren aynı çıkıyormuş. Bunu da ispat etmiş olalım. Evet, ne demiş bakalım. Bu da indüksiyondaki bir formülün ispatını çıkartacağım şimdi, dikkat edin. Epsilon potansiyeli uygulanmış levhalar arasında da L uzaklığı bulunan levha düzgün B manyetik alandadır. V hızıyla gönderilen Q yüklü parçacık sapmadan yoluna devam ediyor. Yer çekimi olmamasına rağmen. Şimdi başlayalım. Örneğin bu parçacık artı olsa böyle gidiyor. Ne olur? Bak elektrik alan burası artı, değil mi? Artı artıyı aşağı iteceğine göre böyle bir elektriksel kuvvet. Hız çarpı çak tokatı yukarı doğru da bir manyetik kuvvet var olduğuna göre. O zaman bu parçacığın sapmama şartı elektriksel kuvvetin manyetik kuvvete eşit olması. Hadi yazalım. Q çarpı E, Q çarpı V çarpı B. Ben bunu az önce ispat etmiştim. E bölü B, V demiştim değil mi? Bak. Peki epsilon potansiyeli nasıl bulacağız? Hatırlatırım. Elektrik alan V bölü D'dir. Hadi şimdi koyalım yerine. V yerine epsilon. D yerine L gelmiş. Karşıda da B ve V var. Hadi epsilonu çek. Bak ne çıktı size? B, V, L. Bavul. Tanımışsınızdır belki. Gelecek konunun formülü. İndüksiyon bavulla hesaplanıyordu. İşte bunların nerelerden geldiğini aslında birazcık hazırlık yapıyoruz. Evet, sevip de terk edilenler için veda zamanı. Düzgün manyetik alana dik olarak giren parçacık düzgün çembersel hareket yapar. Tamam. Parçacığın hareketinin periyodu T, ivmesi A, momentum büyüklüğü P ise Ne diyor? Yalnız B büyük olsaydı. Şimdi bulalım bakalım. Ben ne demiştim? Yarıçap çok lazım olacağı için birazcık kafanıza tutun. Mavi küba. Değil mi? Yarıçap. Peki ivmeyi sorarsa ne yapacağız? Hemen aklına ne gelecek? F eşittir ma. Hangi kuvvete maruz kalıyor? QVB eşittir M çarpı A ise o halde sizin ivmenizin cevabı QVB bölü M'miş, değil mi? O zaman başlıyorum. B alanı daha büyük olursa, bak B büyük olursa ivme de büyür. O zaman ivme var şıklarda. Hadi bunlara elveda. Başka? Periyot. Nasıl buluyorduk? X eşittir V çarpı T'den. Neydi? 2 pi R'yi V hızıyla bir periyotta alıyoruz. Hadi bunun yerine koyalım. Mavi küba. Değil mi? Eşittir V çarpı T ise güle güle. Periyot neymiş? 2 pi m bölü QB'ymiş. Yani B artarsa periyot azalır. O zaman T'li cevapları hayır. Peki momentum. Şimdi bak burada da çok güzel bir şey var. Momentum nasıl bulacağımı dikkat et. Bakın bu formülün güzelliği bu işte. Burası momentum değil mi arkadaşlar? P değil mi? MV'ydi. İyi. Q, B, R derler buna da. B artarsa momentumu da artar. O zaman A ve P aradığımız cevaptır. Evet, böylece yüklü taneciklerin manyetik alandaki hareketini ciddi bir şekilde, bayağı bir ciddi bir şekilde bitirdik arkadaşlar. Bazı ispatlar yaptık. Biraz zorlayıcı bir ders olmuş olabilir. Sıkıntı yaşadığınızda lütfen tekrar açın. Özümsemeye çalışın. İndüksiyonda rahat etmek istiyorsanız bazı yerlerin nereden geldiğini de öğrenin. Evet, dinlediğiniz için de teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.